Renault iki bin yirmi bir yılının sonunda yaptığı açıklamada birkaç modelinin üretimini artık devam ettirmeyeceğini belirtmişti. Bugün o modellerden biriyle birlikteyiz. Bakalım Renault Talisman ömrü boyunca görüp görebileceği son makyaj operasyonu sonrasında ne kadar değişmiş? Şimdi makyajlı talismanın önüne baktığınızda sanki hiçbir şey değişmemiş gibi görünüyor ki neyse ki böyle, çünkü eskiden de gayet güzel görünüyordu zaten talismanın ön bölümü. Yakından baktığınızda bazı detaylarda değişiklikler var. Mesela ön panjurdaki o yatay krom parçalar böyle parça parça olmuşlar. Eskiden böyle dümdüzlerdi. Farların iç tasarımı değişmiş, dış tasarımları aynı kalmış. Bir de şu yandaki gündüz farları dediğimiz parantezler aşağıya doğru açı almışlar. İlginç bir şekilde yani. Tamponlar da yenilenmiş tabii bu nedenle. Artı tamponun alt bölümünde böyle biraz daha kromaj kullanılmış. Biraz daha böyle bir ciddi duruyor. Sis farları yenilenmiş, biraz daha küçülmüş ve ledler. Bunu da belirtelim. Yan tasarımda değişim daha da az. Hatta parçalar değişmiş diyebiliriz. Mesela on sekiz inç çaplı jantların tasarımı yenilenmiş. İsterseniz opsiyonel olarak on dokuz inçte alabiliyorsunuz. Yan aynalarda led sinyallerimiz var. Çok şık görünüyorlar. Kapı kollarımız üst bölümleri kromajlı. Artı tamamı aydınlatmalı bu arada. Onu da belirteyim. Ayrıca buradan görebildiğiniz bir başka detay daha var. Eski talismanlarda gizli anten kullanılıyordu. Bu talismanda yani balık yüzgeci olsa da yine de bir anten var tavanda. Arka bölümde de ana hatlarda hiçbir değişiklik yok gördüğünüz gibi. Şık stoplarımız hala kendilerini koruyorlar. Böyle tasarımları, dış tasarımları en azından aynı kalmış. Yalnız iç tasarımlarında değişiklik var. Yakından baktığınızda görebiliyorsunuz. Aynı zamanda kayar sinyalleriniz de var. E, tamponun altındaki sahte egzoz çıkışlarımız da hala bulunuyor gördüğünüz gibi. Bagaj bölümünde bir yenilik var demek isterdim ama yok maalesef. Görüyorsunuz ayağınızla açabiliyorsunuz bagaj kapağını ama biraz zor açılıyor. Yani göstermeniz lazım ayağınızı bayağı bir. Onun dışında eskisiyle aynı. Açıklığı yani çok büyük değil. Tabii kısa bir bagaj kapağı olduğu için ama kullanışlı bir bagaj hacmi var gerçekten. Renault e, altı yüz litrenin üzerinde olduğunu söylüyor ama zemin altını da katmışlar buna. Zemin üstünü kattığınızda ise beş yüz litrenin biraz üzerinde bir bagaj hacminiz var. Arka koltuk sırtlıkları tabii ki iki parçalı olarak yatırılabiliyor. E, ortada da bir gözünüz var. İnce uzun yükler için. Onun dışında kancanız yok. Kanca karşılığınız var. on iki volt soketiniz de yok maalesef. Davlumbazlar arkasında güzel cepleriniz var. Kullanabiliyorsunuz. Gayet kullanışlılar. Zemin halısı gayet kaliteli. Zemin tahtası gayet kaliteli. Bu tahtanın altında yedek lastiğiniz var. Gayet güzel bir donanım. Onu da belirteyim. Onun dışında bagaj kapağı küçük olduğu için çok da büyük bir bagaj girişiniz yok ama yeterince geniş bir girişiniz var. Artı yüksekliği de gayet güzel bir sedan araç için. Yine bir sedan araç için şuradaki eşik hiç fena sayılmaz. Yani çok daha derinlerini gördük zamanında. Bagaj kapağı da bayağı hafif.
İyi ki elektrikli değil. Onu söyleyeyim yani. Boşu boşuna ağırlık olurdu, donanım olurdu, opsiyon olurdu. Para vermeniz gerekirdi. Hiç gerek yok. Şimdi burada söyleyeceğimiz çok şey var. Geliştirmeler var, gelişmemiş olan şeyler var. Mesela malzeme kalitesinden başlayalım isterseniz. Kapılarda malzeme kalitesi aynı. Bakın yukarıda yumuşak plastikler, ortada deri var. Şuradan itibaren sert plastikler başlıyor. En azından ceplerin içinde kumaş kaplamalar var yalnız. En azından zeminleri kumaş kaplama. İçeriye bir şey koyduğunuzda tıkırdamıyor. O güzel. Şimdi direksiyon simidi aynı görünüyor ama düğmeleri biraz daha kaliteli yapılmış. O güzel bir detay olmuş. Gösterge paneli değişmiş. Yalnız katalogda görünen o full dijital gösterge paneli yok bu araçta. Onu da belirteyim. Yani ortada dijital panelimiz var. Sağda solda yine yani dijital olan ama öyle güzel görünmeyen panellerimiz var. Bunu belirtelim. Kalitede bir gelişme var yalnız şu orta tarafta eskiden sert plastikler vardı, artık yumuşak plastikler var. Özellikle de yolcu için, bu ön yolcu için gayet güzel haber. Çünkü önünde her yer yumuşak, torpido dahil. O güzel bir nokta. Dokunmatik ekrana geçelim isterseniz. Bilgi eğlence sisteminiz zaten Megane'dan aynen alınmış. Gayet de güzel görünüyor. Çok daha parlak bir ekranı var. Ee, çok daha güzel cevap veriyor sizin dokunmatik olaylarınıza. Artı eskiden sağ tarafta olan ve böyle asimetrik görünen dokunmatik düğmeler de aşağıya alınmışlar. Yine dokunmatikler maalesef. Ama en azından havalandırma düğmelerinin bazıları buraya entegre edilmiş. Eskiden de çok inceydi hatırlarsanız bunlar. Ve açıkçası çok da kaliteli görünmüyorlardı. Şimdi daha büyükler ve çok daha kaliteli görünüyorlar. Onu belirtelim. Dokunmatik ekrandan devam edelim isterseniz. Her şeyi buradan kumanda edebiliyorsunuz ama bazı menüler yavaş. Onu söyleyelim. Bazı menüler yavaş. Bir de sırf dokunmatik olmasına gerek yok. Şuradaki joystick'ten de kumanda edebiliyorsunuz. Ama burada da bir gariplik yapmış Fransızlar. E, joystick bütün menüleri kumanda edemiyor. Böyle bir saçmalık var yani. Bazen böyle e, sinirleniyorsunuz. Buradan basıyorsunuz. Neyse ki kullanması kolay bir ekran. Bir tek head-up display. Şu yukarıdan çıkan zımbırtıyı kumandasını bulabilmek için bayağı bir uğraşıyorsunuz. Her şeyin altına gömmüşler. Yani şuraya burada böyle boş düğmeler dururken neden oraya gömüyorlar bunu da anlayamıyorum ama gömüyor genelde Renault. Megane'larda da aynı sorun vardı. Hatırlatırım. Onun dışında çerçevesiz aynanız var burada. Çok şık görünüyor gerçekten. Kablosuz şarj istasyonunuz var ki opsiyonel donanımmış. Onu da belirteyim. Şurada bir kapaklı cebiniz vardı. Bunun içinde hatırlıyorum eskiden on iki volt, bir U S B, bir A U X, bir de S D kart yuvası vardı. S D kart yerine ikinci U S B gelmiş. Çok daha mantıklı olmuş bana sorarsanız. Yalnız şurada bir eksiklik var. Bilmiyorum görebildiniz mi? Bardaklıklar tamam çok şık görünüyorlar ama eskiden böyle bir panjurları vardı. E, artık yok maalesef. Şurada büyük sayabileceğiniz bir gözünüz var. Onun içinde de yine bir böyle rafınız bulunuyor. Eskiden de olduğu gibi burada farklılık yok. Bu arada bu ileri geri gitmiyor maalesef. Gitseydi biraz daha iyi olurdu bence. Çünkü burada yer de var yani. Hani bardaklık kullanılmazken özellikle Şuraya kadar gelebilirdi. Neyse diyelim. Ha bir de oturma pozisyonum çok yüksek ama bunu sürüş sırasında söyleyeceğim. Onun için arkaya geçelim isterseniz. Şimdi arka tarafta araç yaşını belli etmeye başlıyor biraz. Çünkü D segmenti için yani kabul edilebilir ama çok da iyi olmayan değerler var. Diz mesafesini görüyorsunuz burada. Baş mesafesini de görüyorsunuz. Buradaki boşaltmalara rağmen çok iyi değil. Bu burada baş mesafemiz. Ayrıca ön tarafta yüksek oturduğumu düşünüyorsam bir de arkaya otur dedim kendime. Yani kafalıklar en alçak pozisyonlarında olmamalarına rağmen önümü görebiliyorum. O kadar yüksekte oturuyoruz şu anda. Onu belirtelim. Ama tabii olumlu şeyler de var. Mesela kapıların üst bölümünde yumuşak plastikler devam ediyor. Önde olduğu gibi. Aynı şekilde ceplerin içinde de kumaş kaplamamız devam ediyor. Gerçi çok geniş değiller önde de arkada da cepler ama en azından şuradaki tutacakların içine de bayağı büyük şeyler koyabiliyorsunuz. Yani küçük değiller şunlar da. Artı ön koltuk sırtlıklarının arkasında da ceplerimiz var. Burada kol dayanağınız var zaten, katlanabilir, görebiliyorsunuz. Onda hem bardaklığınız var hem de açılabilir gözünüz var bir tane. Gerçi e, bu mıknatıslı yapmışlar bunu. Yani çok kaliteliymiş gibi hissetmiyorsunuz ama yine de var yani. Onun dışında Renault'a teşekkür ediyorum. Açık renkli deri döşemeyle kaplamış bu aracın içini ve gayet de güzel oluyor işte gördüğünüz gibi. E, koltukların arkası koyu renkli, ön tarafları açık sadece. Böylece arkadan çok kirlenmez. Çocuklar kirletmezler şu tarafı diyebiliyorum. Ve içinizi açıyor gerçekten. Yani olduğundan büyük gösteriyor aracın içerisini. E, büyük gösteren bir şey de tabii ki ek ücret karşılığında alabildiğiniz panoramik cam tavanınız. Bir de zaten tavanınızın döşemesi de açık renkli. Ve ilginç şekilde A ve C sütunları açık renkli. B sütunları yine siyah yapılmış. Yani büyük ihtimalle Renault şöyle düşünmüş. Burada emniyet kemerleri var. İnsanların elleri gidiyor sürekli, kirlenmesin diye düşünmüş olabilir. İyi bir değişiklik olmuş bence. Güzel, böyle iki renk şık görünüyor. Onun dışında ne diyebiliriz? Burada havalandırma ızgaralarınız var tabii ki. İki tane birden U S B portunuz var. on iki volt soketiniz var. E, şaft tüneliniz de çok kötü değil. Yani çok yüksek değil. Buraya birisi daha oturabilir. Yeterince geniş. Bunu söyleyebiliriz. İsterseniz sürüşe geçelim. Şimdi hatırlarsanız daha önce incelediğimiz, beş sene önce incelediğimiz Talisman bir altı çift turbo dizeldi. O ne demek oluyor? Bu araçtan bir yüz kilogram daha ağırdı demek oluyor. Artı bir de onda four Control isimli yönlendirilebilir arka aks vardı. Bunda onların hiçbiri yok. Yalnız şunu söyleyeceğim. Gerçekten bilmiyorum makyajla beraber mi yaptı Renault bunu ama süspansiyon sistemine hayran kaldım. Gerçekten çok güzel süspansiyon sistemi. Şafak beğenmemişti o araçta. Büyük ihtimalle yani four kontrolsüz araçlar biraz daha güzel yol tutuyorlar. Bunu söyleyebilirim. Hakikaten çok hoşuma gitti. on sekiz inç çaplı jantlarımız var. kırk beş yanaklı lastikler var. iki yüz kırk beş tabanlılar ama kış lastikleri bu arada. Goodyear Ultra Grip sekizlerimiz var. Ona rağmen hem yol tutuş çok güzel hem de konforu çok güzel. Yani şu patikada diyeyim.
bile yol alırken gerçekten konfor çok çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Onun için yirmi inç çaplı jantları da, pardon ne yirmi inç çaplısı ya, on dokuz inç çaplı jantları da seçebilirsiniz. Daha güzel görünüyor aracınız. Çok konfordan da kaybedeceğini zannetmiyorum çünkü süspansiyon gerçekten çok güzel ayarlanmış. Yol tutuşu da çok başarılı. Yani bu lastikleri şöyle bir performans lastikleriyle değiştirseniz çok can yakar bu araç. Onun haricinde Renault'a kızmak istediğim bir yer var ama şu koltuklar. Ön koltuklarda ısıtma var, soğutma var, elektrikliler. Garip bir şekilde tek hafızalılar. Bir iki farklı hafıza olmasını beklersiniz ama tek hafızalılar. Yan destekleri çok güzel, virajla kasabilirsiniz. Çıkarmıyor sizi kesinlikle burada. Deri döşemeliler, genişlerde ama uzun yola gelemiyorlar. Çünkü şu kısımları, şu ön kısımları, bacağınızın hemen altında olan bölümler yükseltilemiyor. Uzun yolda da bu bacağınızı bayağı bir ağrıtıyor. Onun için Renault diyorum, yani ne yaptın ya? Yani yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişin sonunda mahvolmuş. Çok yazık. Gerçekten çok yazık. Yazık olmayan bir şey ama direksiyon sistemi hem sertliği gayet güzel hem zaten sürüş modlarından ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada ben MySense modundayım. Yani kişiselleştirilmiş moddayım. Daha ağır bir direksiyon ağırlığını aldım, seçtim kendime. Sport versiyonundakini seçtim. Gayet de güzel ağır. Keskin de direksiyon sistemi, yani azıcık bir hareketle hemencecik burnu dönüyor aracın ama çok hisli olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü bu da elektrohidrolik e, direksiyon sistemi dediğim şeylerden şeritte kalma uyarısı falan filan olduğu için artık böyle oluyor. Yapacak bir şey yok maalesef bunda. Bu arada sürüş yardımcılarımız falan bol bol var. Şuradan da değiştirebiliyorsunuz zaten. Şöyle normal ekranda dururken mesela sağa geçiriyorsunuz. Biraz yavaş geçiyor şu ana ekranlar arasında maalesef. Ama ve lakin geçirebiliyorsunuz ve görüyorsunuz işte ön aracı olan mesafe mesela bir nokta dokuz saniyeymiş şu, bir sekiz oldu, bir yedi oldu. Biraz yavaşla diyor. Yorgunluk uyarı sistemi var. Aktif frenlememiz, şerit takip asistanımız. Bu arada şerit takip asistanını hem buradan kumanda edebiliyorsunuz, açıp tekrardan kapatabiliyorsunuz, hem de şuradaki düğmeden. İlginç, onun iki tane düğmesi var. Neden bilmiyorum. Kör nokta uyarısı, trafik işareti, tanımlama, bunların hepsi var. Tabii ki hız sabitleme, sınırlama falan gibi şeylerimiz de var burada. Olan bir şey daha söyleyeyim. Şurada head-up display'imiz var. Açılıyor. Tipik Fransız otomobili hastalığı bu. Yani normalde Almanlar mesela, Amerikalılar ön cama yansıtırlar ama Fransızlar yani şuraya koyuyorlar. Bir plastik zımbırtı koyuyorlar oraya. Şeffaf açılıyor. Yani ne bileyim, ben çok sevemiyorum bunu çünkü dikkatimi dağıtıyor. Bir taraftan cama bakıyorsun, bir taraftan plastiğe odaklanmaya çalışıyorsun falan, böyle bir garip oluyor. Ben bunu sevmiyorum. Eğer opsiyonsa almayın kesinlikle. Yol tutuşu zaten gayet iyi demiştim. Yani şu süspansiyon sistemini öve öve bitiremeyeceğim. O nedenle bile alınabilir araç. Gayet güzel yol tutuyor.
Bir de şu performans lastikleri olsa ah ah. Motor. Motora geçelim isterseniz. yüz elli yedi beygir güç üretebilen bir nokta otuz üç litre hacimli benzinli motor var bu araçta. Evet, tanıdığınız motor Dacia'larda, Renault'larda, Nissan'larda, hatta Mercedes'lerde bile kullanılıyor. Bunda yüz elli yedi beygir güç üretiyor. İlginç bir şekilde makyaj öncesinde yüz altmış beygir güç üretiyordu. Aynı motor, aynı şanzımanla ve performans da bayağı daha iyiydi. sıfır yüzü böyle onda altı saniye daha iyiydi bu araçtan. Neden bilmiyorum. Yani neyini kıstılar bilmiyorum ama yani bastınız mı yürüyor. Onu söyleyeyim size. Şu anda konfor gaz pedalındayım. Onu da söyleyeyim. İsterseniz spora alıyorsunuz. Daha devirli kullanabiliyorsunuz aracınızı. Daha da performansını hissetmek isterseniz. Bu arada performans hissetmek isterseniz e, gaz pedalıyla baş başasınız. Çünkü yani manuel modu var tamam şanzımanın ama vites kolundan değiştirebiliyorsunuz bir tek. Direksiyon arkasında pedal yok. Çok da zevk vermiyor. Zaten manuel değiştirdiğinizde de spor modunda olsanız bile yavaş değişiyor. Yani öyle yumuşak değiştirmeye ayarlanmış bir şanzıman. Neyse ki ama Renault'un R S bölümü bir şeyler katmış bu araca görünüyor. Manuelde ileriye ittiğinizde vites küçülüyor, geriye çektiğinizde vites büyüyor. Yarış araçlarında olduğu gibi. Ama şanzımana bir daha değinecek olursak daha çok konfor ağırlıklı ayarlanmış bir şanzıman. Öyle çok süper hızlı değiştiremiyor vitesleri. Çok yumuşak değiştiriyor yalnız, onu söyleyeyim. Ama on kilometre saatin falan üzerindeyseniz, çünkü dur kalk trafikte ve uzun süre kalırsanız bazen tökezlemeye başlıyor. Yani o çok hoşuma gitmedi. Bazen böyle hani duruyorsunuz, tekrar harekete geçmek istediğinizde gaza basıyorsunuz, basıyorsunuz, harekete geçmiyor, sonra birden geçiyor gibi şeyler oluyor. O eksi haneye yazılabilir. Onun dışında bir problem yok. Araç beş bin yedi yüz elli sekiz kilometrede bu arada, onu da söyleyeyim. Ha, şanzımanda tabii ki hold fonksiyonu da var buradan. Açıp kapayabiliyorsunuz isterseniz. Trafikte sürekli ayağınız frende dursun istemiyorsanız durağan vaziyette buna basabiliyorsunuz. Yakıt tüketimimiz bu arada yani benim ortalamam yedi buçuk civarında. altıya düşürebiliyorsunuz. Hatta yani beşlere, böyle beş dokuza beş sekize falan bile düşüyor. O güzeldi hakikaten. Çok gazlarsanız artıyor ama inanılmaz artmıyor. O da güzel bir iyi haneye yazılabilir. İzolasyona gelelim. Lastik sesi izolasyonu inanılmaz iyi. Hakikaten anlamadım yani Renault ne yapmış burada, Zibart mibart falan mı uygulamış? Ama hakikaten içeriye lastik sesi almıyor hiçbir asfaltta araç. Ki dedim kış lastikleri iki yüz kırk beş tabanlılar. Ona rağmen almıyor. Rüzgar sesi doksan doksan beş gibi gelmeye başlıyor. Olabilir. Motor sesi, yani motor zaten sessiz bir motor. bir üç benzinli. Onun için yani ona da çek atabiliriz. Artı yavaş düşük süratlerde giderken devirli kullanırsanız eğer, yani köklerseniz gazı, güzel bir ses geliyor içeriye. Artı şu da var, sırf egzoz sesini dinlemek istemiyorsanız elektronik ses de ayarlayabiliyorsunuz. Kapatabiliyorsunuz ve seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. O da güzel. Teşekkürler Renault. Bir de isterseniz park manevraları ve genel boyutlardan bahsedelim. Zaten iç mekanda demiştim şu koltuk bayağı yüksek ayarlı diye. Şu anda en alçak pozisyondayım ve yani ne bileyim S U V içerisinde oturur gibi hissediyorum şu anda kendimi.
Onun dışında o sayede diyeyim daha doğrusu, ön görüşünüzde hiçbir problem yok. Yalnız çapraz görüşünüzde biraz var. Çünkü A sütunu hem çok ince değil hem de aşağıya doğru bayağı bir kalınlaşıyor. Onu belirtelim. Bunun haricinde arka görüş de bir ilginç. Yani arka cam yeterince büyük. Arka çaprazda da görüş sorunu yok. Çünkü kelebek camlarınız var. Ama arka kafalıklarınız bayağı bir sorun oluşturuyor. Yani cam büyük, şu ayna gayet güzel ama o kafalıklar sağdaki ve soldaki, ortadaki değil. Koltuk sırtlıklarına böyle gizlenemedikleri için arkada kimse oturmadığında maalesef biraz görüş sorunu yaratıyorlar. Ama park manevralarınız tabii ki problem değil. Çünkü bu araç artık D segmentinin en büyüklerinden bir tanesi değil. O sayede yer buldunuz mu park etmeniz de kolay. Ön arka park sensörünüz var. Geri görüş kameranız var. Çok kaliteli değil geri görüş kamerası ama olsun, yine de var. E, gayet güzel yardımcı olabiliyor sizin park manevralarınıza. Şu yol bozukluklarının üzerinden ve büyük kasislerin üzerinden geçerken araç resmen böyle şey gibi, uçan halı gibi. Neredeyse Rolls Royce diyeceğim ya. Yok, abartmayalım tabii de yani güzel. Hakikaten güzel. Bastınız mı da yürüyor. E, hafif böyle turbo ıslığı duyabiliyorsunuz bu arada. Ya şu lastik sesini nasıl yapmışlar ya. Bravo. Bak isteyince oluyormuş demek ki. Bu arada gaz ve fren pedallarına biraz değineyim. Zaten sürüş modları var dedik. Bu sürüş modlarında e, gaz pedalını uzatabiliyorsunuz, kısaltabiliyorsunuz. İşte spor modunda gayet kısa bir pedalınız oluyor. Eko modunda bas bas yürümüyor. Öyle bir pedalınız var ama fren pedalı tipik Alman. İnanamadım yani, resmen Mercedes'e mi bindim dedim. Trafikte bile, yani dün mesela sırf trafikte kullandım. Akıcı trafikte, o tip trafikte bile bir santim basmanız gerekiyor fren pedalını en fazla. Böyle bastığınız anda ısırmaya başlıyor. Aracı dedim yani beş bin yedi yüz kilometrede de araç, dolayısıyla hani yumuşaması artık bitmiştir şu fren pedalının dedim. Ama yani baya baya güzel bir fren pedalı var. Benim sevdiğim fren pedalı. Şehir içerisinde biraz böyle dur kalklarda alışmanız gerekebilir. Böyle bir sallanabilirsiniz arada bir. Ama onun dışında özellikle uzun yolda çok rahat dozlanabilen bir fren pedalı var. Aferin diyoruz Renault'a. Valla çelişkiler içerisindeyim ya. Bir taraftan diyorum harika yaptıkları şeyler var işte, fren pedalıdır, e, direksiyon sistemidir, süspansiyondur. Öbür taraftan da yani bilemiyorum ya. Yani mükemmelle kötü ya arasında kaldım. Evet, şimdi geldik en eğlenceli bölüme. beş yıl önce incelediğimiz Talisman opsiyonlarıyla, opsiyonlarıyla bir altı yüz altmış beygir dizel motoruyla yüz doksan bin lira bile değilmiş. Şu anda bu aracın bu donanım ve motorla zaten tek donanım ve tek motor seçeneği alabiliyorsunuz. Başlangıç fiyatı iki bin yirmi ikide dokuz yüz bin lira. dokuz yüz bin lira opsiyonlarla bir milyon liraya yaklaşıyor. Vallahi <laughs> bilmiyorum yani hani segmentinde bir sürü rakibi var. Daha ucuza alabiliyorsunuz tabii o rakiplerin. Ucuza dediğim daha ne bileyim, makul fiyata mı dediğim, yani daha az fiyata mı diyeyim. Artık sekiz yüz bin liralardan bahsediyoruz çünkü onlarda da.
Ee, ama en azından alabiliyorsunuz çünkü farklı donanım ve motor seçenekleri var. Hatta şanzıman seçenekleri bile var o araçlarda. Bunda maalesef tek donanım ve motor olunca biraz sınırlı oluyor hitap ettiği kesim. Ama ben yine çoğu zaman olduğu gibi asıl rakibi aile içerisinde aradım ve çok da aramam gerekmedi açıkçası. Biliyorsunuz Koleos diye bir modeli var. Renault'un S U V D segmenti. İçi gayet geniş. Bu araçtan çok daha geniş. Hem bagajı hem arka bölümü. Aynı motor ve şanzımanla geliyor ve şu an için bu araçtan yetmiş beş bin lira daha ucuz. Yani neden insanlar Talisman'a yönelsin? Gerçekten insan soruyor kendi kendine. Yani çok da görünmeyen, etrafta bulamadığınız bir D segmenti araç istiyorsanız ancak Talisman'ı tercih edebilirsiniz. Yalnız şunu da söylemek lazım. Bu araç ikinci elde büyük ihtimalle bayağı mantıklı olacak. Makul bir fiyatta bulursanız hiç kaçırmayın derim diyorum ve Talisman'a böyle yarı hüzünlü bir veda ediyorum.